Ya bunlar belediye otobüslerinde başıma gelen böyle ufak tefek kazalar. Ee, bir tanesi İç Aydınlık Küçük Esat otobüsünde. seksen yedi senesi, en arka beşinin tam ortasındayım. Ee, antrenman dönüşü böyle tatlı bir yorgunluk var. Uyumuşum. Bir uyandım, koşuyorum otobüsün koridorunda. Önümüze bir araç çıkmış. Az daha çarpıyormuşuz falan filan. doksan altı senesinde Beşiktaş Taksim otobüsündeyim. Taksim'e geldik. Durağa az bir şey kaldı. Ufak ufak doğrulmaya başladım hani kapıya gideyim diye. Tam o açıdayken otobüs fren yaptı. Ayaklarım yerden kesildi. Ve ay- havada yatay pozisyona geldim. Otobüs camından yansımamı görüyorum. Uçtum mızrak gibi orta kapının tam önüne düştüm. Kapı açıldı. Kalktım ayağa, indim. Biraz yürüdüm böyle göz ucuyla döndüm otobüse baktım. Otobüste parti var. Hayvan gibi gülüyor herkes. Bir de doksan bir senesinde Beşiktaş Eminönü otobüsünde. Otobüse bindim. Arka tarafta boş yer buldum. Gittim sırtımı dayadım cama. Cam açılmaya başladı. Ben de doğruldum hani cam kapansın diye. Baktım cam kapanmıyor. Açılmaya devam ediyor. O zaman uyandım yani contalarından çıktığını camın. Camı yakaladım. Yarı belime kadar dışarıdayım. Ağır bir cam. Dolmabahçe'nin o virajlarına geldik. Bir sağa savruluyorum, bir sola savruluyorum. Arkada arabalar var. Onlar da bir sağa kaçıyor, bir sola kaçıyor. Kornalar, kaptan diye yırtınıyorum. Durdurdular otobüsü. Camı arka kapıdan aldık. Camla beraber yolculuğa devam ettim. Böyle üç hikaye.